Kankalar selam herkese. Bir önceki videoda size tanıtmış olduğum uygulamanın bu videoda nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen hızlı şekilde videoya geçelim. Zamanınızı kaybetmeden. Öncelikle yapmamız gereken ilk işlem ayarları diyoruz. Touch Portal'ı açtıktan sonra OBS, Spotify ve Discord plugin'i entegre etmemiz gerekiyor. Ben size hemen OBS'i nasıl entegre edeceğinizi söyleyeyim hızlı bir şekilde. Discord ve Spotify için de bir şey göstereceğim. Yani zamanımızı almaması için oradan yardım alacağız. Onlar da çok basit. Her neyse OBS'i göstereyim. OBS'te sahne koleksiyon yanında araçlara tıklıyoruz ve WebSocket sunucusunu diye bir şey var. Ayar kısmı var. Buradan WebSocket sunucuyu etkinleştir tiki işaretliyoruz. Buraya girdiğimiz sayıyı, istediğimiz sayıyı giriyoruz 4 taneli. Sonra tamam'a basıp çıkıyoruz. Ondan sonra geliyoruz kankalar. Şuraya localhost yazıyoruz. OBS kısmına localhost IP kısmına. WebSocket port kısmına oraya yazmış olduğunuz sayıyı girip save'e bastıktan sonra işlemimizi hallediyorsunuz. Sonra gelip Spotify ve Touch Portal'ı nasıl entegre edeceğinizi göstereceğim. Şöyle göstermeyeceğim daha doğrusu. Size bir iki link vereceğim. Nasıl yapacağınızı buradaki kanallardan direkt öğrenebilirsiniz. Yani ben çünkü anlatırsam her şey entegre için 10 dakikamı alacak. Video çok uzun sürecek. Siz buradan Discord OBS'i hallettik. Buraya gelip Discord'u plugin'ine nasıl entegre edeceğinizi görebilirsiniz. Buraya şey yazın. Touch Portal Discord plugin yazdığınız gibi en üstteki videoya tıklasanız bile yetiyor. Bu videoyu izleyip Discord'unuzu entegre ettiniz. Kapattık. Aynı şekilde Spotify'ı da entegre ettiniz. Bu videoyu izlediniz. Touch Portal'a entegre ettiniz. İki işlemi göstereceğim. Ondan sonraki işlemi gösteriyorum. Telefonla Touch Portal'ı nasıl yapacaksınız? Aynı Wi-Fi'ye bağlanacaksınız. Hem bilgisayara hem telefonunuzu. Buraya girmiş olduğunuz portu telefonunuzda yüklediğinizde zaten direkt size port soracak. O portu da girdiğinizde bağlanmış olacaksınız. Ha, bilgisayarınızda Wi-Fi özelliği yok diye düşüneyim ben. Hadi öyle varsayayım. Bu sefer de USB port. Telefonunuzu bilgisayarınıza USB ile bağlayın. Telefonunuzu ilk Touch Portal açtığınızda USB kısmını seçip şu portu girdikten sonra kolay bir şekilde entegre ediyorsunuz telefonunuza. Ondan sonra ben size şimdi buradaki setup'ı da aşağıda açıklamada vermiş olduğum linkten o dosyayı indirin. Touch Portal açık bir şekildeyken şuraya ben bir test yazayım. Zaten yapmışım ben. Şöyle Touch Portal'ı açtım bilgisayarda. Şöyle bir ekranım var boş. Size vermiş olduğum O dosyanın üzerine iki kere tıkladığınızda iki defa evet hayır sorusu geliyor. İkisine de evet diyeceksiniz. Sonra o vermiş olduğum linkteki sayfa, benim burada kurmuş olduğum setup direkt sizin sayfanıza entegre edilmiş şekilde gelecek. Siz zaten OBS'e entegre ettiniz buradan. O yüzden burada hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Butonlara bastığınızda direkt çalışacak. Aynı şekilde Discord kısmı da çalışacak. Aynı şekilde Spotify'ı da entegre ettiğinizi varsayarak söylüyorum. Bu şey burası da çalışacak. Ondan sonra sizin sadece burada yapmanız gereken 3 tane ayar var. O da ne? Hemen onu da göstereceğim. Birisi izleyici. Size hangi platformdan kaç kişi izliyor onu görmeniz gerekiyor. Onu <laughs> görmeniz gerekiyordu. Yani illaki görmek isteyeceksiniz. Onu nasıl yapacağınız? Hemen geliyorsunuz Google Chrome'dan Stream Elements'e, pardon Streamlabs'a geliyorsunuz. Tıkladınız kanka, yazdın. Üye değilseniz direkt üye olun. Ondan sonra buraya tıkladık. Pardon. Şuradan login'e tıkladım. Geldim buraya. Zaten direkt ben Kick'le giriş yaptığım için gözükecek. Buradan geliyorsunuz. All widget diyorsunuz. All widget'tan sonra nerede? Viewer count yazıyor. Ona tıkladınız kanka. Burada tikler kapalı olacak sizde. Tikleri açıyorsunuz. Hızlı şekilde anlatıyorum. Buradan yazının fontunu değiştirebilirsiniz. Ebatını falan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ayarınızı yaptıktan sonra böyle gözükecek. Şuradan Save Settings'e tıkladıktan sonra buradan Click to Copy Widget URL yazıyor. Nasıl İngilizce? Tıkladın kanka. Kopyaladın. Geldin. Tıkladın buraya. CTRL A yaptın. Yapıştırdın. CTRL V kaydet dedin, çıktın. Burası entegre edilmiş halde oldu. Sonra geldin kardeşim. Bunu buraya geldin. Burası neydi? Sana kim abone oldu? YouTube'dan ya da Twitch'ten ya da Kick'ten. Seni kim takip etti aynı platformdan? Sana kim donate gönderdi? Hepsi gözüküyor burada, tamam mı? Onu nasıl yapacaksın? Hemen geldin kanka. Stream Elements'e geldin. Activity Feed yazıyor burada direkt. Yine buraya Kick'le falan bir yer YouTube'da da girebilirsin. Neyle giriyorsan gir, fark etmiyor. Geldin Activity Feed'e kanka. Şuradaki ekranı gördüm. Bak burada benim şeylerim var. Etkinliklerim var. Bana olunmuş aboneler falan filan var. Buradaki işareti tıkladın kanka. Böyle bir sayfa açtın. Bu sayfanın linkini kopyaladın. Geldin Touch Portal'a. Geldin buraya yapıştırdın. Kaydet dedin, bitti. Ondan sonra kanka chat'i görmemiz lazım. Bu kısımda chat içinde. Chat'i nasıl yapıyoruz? Ben bütün chat'leri denedim. Hem Stream Elements'in bize sunmuş olduğu chat'i denedim. Hem Streamlabs'ın bize sunmuş olduğu chat'i denedim. Berbatlar kankalar. En güzel chat Botrix yazıyorsun kanka. Botrix'teki chat. Burada güzel ayarlar da yapıyorsun. Geldin kanka. Buradan Girişini yaptın. Hangi platformda onu seçiyorsun. Tamam mı kanka? Ben üçünü de entegre ettim. 3 platformu da. Sorun olmuyor. Siz de entegre edin. Bir zararı yok. Sonra buradan widget dedin kanka. Geldik bu ekranda. Chat overlay'e tıkladın. Geldin bu ayar, buradan şunu kapat. Burada yayın yapmayacak zaten. Bu nerede yayın yapıyorsun örnek? Twitch'te. Belki bir gün Twitch'te, bir gün YouTube'da, bir gün Kick'te yayın yaparsın. Hepsini, bu üçünü aç kanka. Ben bu üç yayın platformundaki 3 chat'i de tek ekranda telefonumda görmek istiyorum abi. Hem böyle yanlarında simgeleri olacak. Logo, Twitch logosu olacak. Yazan YouTube logosu olacak. Kick'ten yazan da Kick logosu olacak. Buradan ayarlarını yaptın. Aynı benim yaptığım şuradaki ayarlar gibi yapın kankalar. Tamam mı? Sonra buradaki copy kısmına en son tıkladın. Geldin şuraya kanka. Yapıştırdın, kaydet dedin. Ne oldu? Chat'in de gelmiş oldu. Başka hiçbir şey kalmadı kanka. Bu kadar. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtin kanka. Nasıl diyeyim? Yani aşırı derecede yardımcı olurum size. Her sorunuzu çözerim yani. Sıkıntı yok yani bu konuda. Yeter ki yorumlarda belirtin kanka. Şöyle sıkıntım var, böyle sıkıntı yapamadım, böyle falan filan. Ben emin olun yardım ederim. Emin olun da yaparız kanka. Şunu da sileyim, boş boş durmasın. Onun dışında başka ne diyeceğim kanka? Ha, burada şeyler var mesela. Ha, benim yaptığım setup'ı beğenmedin kanka. Burada mesela Discord'un sayfaları var. Yükle diyorsun. Otomatik zaten entegre ettiğin için Discord'un kendi şeyi var. Sayfası var. Ne bileyim Spotify'ın var. Ondan sonra var. OBS'in birkaç tane daha var. Bak Spotify'ın daha OBS var. Ya buradan istediğin sayfayı indirip entegre edebilirsin. Vallahi kankalar diyebileceğim ya da söyleyebileceğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Vallahi kalmadı. Yani ne diyeyim yani? Siz sadece size verdiğim şeyi yapın yeter. Söylediklerimi yapın yeter ya kanka. Direkt her şeyi halletmiş gibi olacaksınız. Yani çünkü şöyle mükemmel bir şey ya bu. Gerçekten mükemmel bir şey. Sizin yani paradan tasarruf etmenizi sağlıyor. İkinci monitör ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Stream Deck ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Ne gerek var abi? 6-7 bin lira Stream Deck'e vermeye. Ne gerek var monitöre? Aynı şekilde o kadar para vermeye. Anladın mı? Bak bir tane kilosu telefonum vardı. Boşta duruyordu. Entegre yaptım, kullandım. Ha, ne yapıyordum önceden? Kendi telefonumu kullanıyordum. Ne oldu? Kendime bir telefon aldım. Bu telefonum boşa düştü. Bunun için kullanıyorum kanka. Hiçbir şekilde çıkartmıyorum. Kendime bir tane böyle tripod aldım böyle. Telefonu taktım tak. Yayınımı yaparken bakıyorum böyle chat'e kim takip etmiş falan filan. Kaç kişi izliyor. Biri odaya mı girdi? Tak basıyorum anasını satayım. Mola. Ha, panik tuşu gibi düşün kanka. Mola mı vereceğim? Tıklıyorum, moladayım. Kamerayı kapattım. Bitirdim. Anladın mı kanka? Bu ya. Sadece kameraya mı geçtim? Hop. Hadi bakayım. Kameraya geçtim kanka. Bu iş bu yere ya. Hop geldik yere. Yani size şunu da göstereyim. Hatta bir test yapalım. Şöyle. Şuradan bir kick'e gir. Diyelim de başka yere girmesin. Bak şimdi buraya selam, ne haber yazdım.
Tamam mı? Bak hemen direkt aşağıdan belirdi. Onu da göstereyim. Ya bu kamera da tersten çekiyor anasını satayım. Onu anlamadım. Lan oğlum güzel. Heh. Bak benim yazdığım şey aşağıda. Ters çıkıyor ama anladınız. Ondan sonra böyle dursun. Sonra ne yaptım? Geldim Twitch'ten bir deneyeyim dedim. Twitch'e girdim şu an. Channel dedim buradan. Chat dedim. Bak şimdi chat'ten selam yazacağım. Twitch logosuyla gözükecek. Bak direkt sohbete yazdım. Direkt sizde. Geliyor. Twitch'ten test yapıyorum. YouTube'da yayın açmanız gerekiyor chat'in gözükmesi için. Yayın açtıktan bir dakika sonra yazılan chat'i görebilirsiniz. Anladınız mı? Hani YouTube'da zaten sohbet kısmı açılmıyor yayın açmadığınız için. Yayın açmanız lazım. Bir dakika geçmesi lazım. O bir dakika geçtikten sonra o insanların yazmış olduğu chat gözüküyor buradan da. Anladınız mı? İşlem bu kadar ya kanka. Mükemmel bir şey abi. Allah agalar. Hangiziler. Diyebileceğim hiçbir şey yok daha. Ne diyeyim? Yani eğer video burada bitirelim. Zamanınızı boşuna almayayım ben. 12 dakika olmuş. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı da ihmal etmezseniz, video ile ilgili kusurlarım varsa affedin. Belki de çok gereksiz kelimeler kullanmış olabilirim. Af buyurun. Yani ikinci videom falan yani bu benim YouTube'da. Acemiliğimize verin diyeyim. Ne diyeyim? Seviliyorsunuz. Dediğim gibi her konuda her şekilde yardımcı olurum ben size. Yorumlarda belirtin yapamadığınız bir şey olursa. Destek vermek istiyorsanız da kanalıma bir abone olursanız sevinirim. Yayınları yapıyorum bazen part time şekilde. Yayınlarıma da gelirseniz ne diyeyim yani, baş tacısınız diyeyim yani. Hadi o zaman. Kapatıyorum videoyu. Selametle görüşürüz. Sevgiler, saygılar. Bay bay.